Daha sonra dilpokatların yanında havuza giriyorum. Ve mükemmel vücudumu kızlara gösteriyorum. Güya yüzme bilmediğim için boğuluyormuş gibi yapıyorum. Kızlar ne yapıyor? Derhal suya atlayıp beni çıkarıyorlar.
Aşkım, Orço, bebeğim.
Tabii beni boğuldum sandıkları için suni teneffüs yapmaları gerekiyor. Ama ortada bir sorun var. Suni teneffüsü hangisi yapacak? Kızlar birbirleriyle yarışıyorlar. Orço'yu ben suni teneffüs yapacağım. Hayır ben suni teneffüs yapacağım diye.
Hayır ben yapacağım. Hayır.
Sonunda sesi daha cırtlak olduğu için Dilpokat kazanıyor kavgayı. Ve beni öpmek suretiyle suni teneffüs yapıyor. Hatta kendini suni teneffüse öyle kaptırıyor ki, oh, öyle kaptırıyor ki, öyle kaptırıyor ki. Oh, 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 ay, oh, oh.
Lan kaptırdın kendini ha. Orço. Lan turşu.